Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalın ilk videosunu paylaşıyorum. Yaptığım bir hata olursa affola. Ve şimdi izninizle hikayeye geçiyorum.
on dört yaşındayken bir gün İsviçre'de arkadaşlarla cin çağıralım dedik ve bu, bu konu hakkında bir sürü bilgi edindik. Yaklaşık bir hafta sonra ilk seansı denedik ve başarılı olduk. Bu seanslar çok heyecanlı olmaya başladı ve biz bunu sürekli tekrarladık. Ben bunu bu konuyla arkadaşlarımdan daha fazla ilgilendiğim için onlara daha da yakınlaşmak istedim. Önceleri başarılı olamadım ve cinlere inancım azaldı. Derken on beş yaşlarımda bu olayları rüyamda yaşamaya başladım ve gerçek hayata geçti. Yavaş yavaş sevmediğim insanlara küçük zararlar gelmeye başladı. Artık bir şeyler olmadan önce hissedebiliyordum. Bu da beni çok mutlu ediyordu ve ben gittikçe kendimi onların yanında hissetmeye başladım. on altı yaşımda Türkiye'ye temelli dönüşümde onlar da benimleydi. Bu şekilde çok güzel ve ilginç yıllar geçirdim. Ve on sekiz yaşıma geldiğimde bir radyoda D J'lik ile uğraşıyordum. Bir ge-, gece nöbeti sırasında yine yalnız değildim. Ama bu defa bunu hissetmek bana mutluluk vermiyordu. Aksine huzursuz olmaya ve boğulmaya başlamıştım. Bir ses geçirmez stüdyoda ilginç bir şekilde birinin nefesinin ensemde hissettim ve tüylerim ürperdi. Hatta ilk defa korktum. Tüm bunların yorgunluktan ve uykusuzluktan olabileceğini düşünerek mutfağa bir bardak su almaya gittim. Tam arkamı dönüp ışığı söndürürken biri arkamda adımı fısıldadı. Ve o an korkudan kanımın çekildiğini hissettim. En kötüsü de radyonun olduğu binadaki daireler iş yerleriydi. Ve gecenin saat iki buçuğunda benden başka hiç kimse yoktu. Tam bu sırada bu düşüncelerimden sıyrılmamı sağlayarak ikinci ve daha şiddetli bir şekilde bağırdı.
Ve stüdyodan kaçıp belki aptallık ama kapıyı kilitledim. Yerime oturdum, suyumu içtim ve müziği sonuna kadar açtım. Ama yine de bu durumdan kurtulamadım. Çünkü bu defa omzumda bir el hissettim. Dona kaldım. Hiç kıpırdamadan, korkarak karşımdaki aynadan arkamda olup bitenleri kestirmeye çalıştım. Beni dehşete düşürdü. Arkamda bir takım gölgeler yer değiştirip duruyordu. Sanırım yedi sekiz tane. Panik halinde radyodan resmen kaçarak ve ağlayarak aşağı indim. Tek düşündüğüm motoruma atlayıp oradan uzaklaşmaktı. Ama motoru çalıştıramadım. Birkaç kez denedikten sonra başardım ve süratle eve gittim. Tam eve yaklaşırken motor birden durdu. Motorun sesini duyan köpeğim koşarak geldi ve beni tanımamış gibi davranıp, ki bu hiç yapmadığı bir şey, kaçtı. Ağlayarak hızla eve girdim. Annem büyük bir panikle uyandı. Ve sonra birkaç arkadaşımı gecenin saat üçünde panikle eve çağırdım. O gece hiçbirimiz uyuyamadık ve yalnız olmadığım için kendimi daha iyi hissettim. Ertesi gün farklı farklı hocalara gittik ve yapılması gereken ne varsa yaptılar. Ama tüm bunlar yetmedi ve peşimi bırakmadılar. Ve en kötüsü artık onlara alışmaya başlamıştım. Sonra sadece birisini çok net bir şekilde bulunduğum her ortamda görmeye başladım. Bir bayandı ve sürekli karşımda, yanımda, hep yakınımda bir yerlerde oturup gülerek beni izliyordu. Onun varlığı artık bana korkudan çok rahatsızlık vermeye başlamıştı. Çünkü elinde tuttuğum veya dokunduğum kızların o an ya burunları kanıyordu, ya düşüp bir yerlerini incitiyorlardı, ya da bir yerleri ağrıyordu. Böyle devam edemeyeceğimi düşünüp onu ciddiye alıp dinlemeye karar verdim. Bu arada tekrar hocaya gidip bu konuyu danıştım ve benzer olaylarla karşılaşan insanlarla görüştüm. Onun beni rahat bırakması için tek bir isteği vardı. O da cinsel beraberlik. Ama ben bunun yalan olduğunu ve bir kez beraber olduktan sonra ömür boyu onun esiri olacağımı öğrenmiştim. Sürekli beni tahrik ediyordu ve kendime zor engel oluyordum. Bu sırada yardımcı olan bir hocanın tavsiyesiyle İstanbul'da bir medyuma gittim.
Üç gün onun evinde kaldım ve çok değişik yöntemler uyguladı. Sonuç mu? Bu başımdan geçen olayı kız arkadaşımla beraber hem de hiçbir yerine bir şey olmadan sizlere aktarabildik. Tek tavsiyem, hayatınızı daha heyecanlı kılabilmek için bu olaylarla ilgilenmeyin. Çünkü kaybettiğiniz şey yine kendi hayatınız.